Merhaba arkadaşlar, Minecraft rehberinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere ee, bazı zırh yapımını gösterebilirim. Ay, ondan sonra ok yapımını gösterebilirim. Veya ee, tarımı gösterebilirim. Ne göstersem? Oyun kasabil kasıyor arkadaşlar. Bunun sebebi de şu anda ben birinci bölümü, yani rehberin birinci bölümünü sıkıştırıyorum. Yani boyut küçültüyorum. Hemen sonra da YouTube'a yüklemeye başlayacağım, o yüzden kasıyor. Creeper suda patladığı zaman patladı, bir şey patlatamıyor ama yine de sizin canınızı götürüyor. Bugün tarımı gösteremem çünkü daha demir bulmadım. Ne göstersem? Hmm. Bugün ne gösterebilirim? Ok yapımını, en iyisi zırh yapımını, ee, ondan sonra cam yapımını gibi şeyleri göstereyim. İlk olarak cam yapımını göstereyim. Hayatta kalmayı gösterdi, gösterdim zaten. Cam için kum gerekiyor arkadaşlar. Ee, kumla nasıl yaparız derseniz gerçek hayatta zaten cam kumdan yapıldığı için camı fırına, e, kumu fırında erittiğimiz takdirde cama dönüşüyor ve şurada gördüğünüz kaktüs. Buna değdiğim zaman canım gidiyor. Buna bir item atarsam Q ile atılıyor bu arada. Attığım zaman değdiği item yok oluyor. Çünkü ona belli bir damage veriyor. Damage. Ve o damage sayesinde de yok oluyor. İtemi yok ediyor. Aynı şekilde lav ve ateşte de yok oluyor item. Şu tahta kazmaya hiç ihtiyacımız yok. Göstereyim hatta yandığını ve yok oldu. Etlerimiz pişmiş. Bunları pişirmeye gerek yok. Kumu koyuyoruz. Altına da biraz odun. Yani pişirebilecek bir şey bize cam veriyor. Bu şekilde cam yapıyoruz. Zırh yapımını göstereceğim demiştim. Zırh için önce biraz deri bulmamız lazım ineklerden. Birazcık vardı ama o yetmezdi arkadaşlar. O yüzden inek aramak zorundayım. Ya da başka bulamazsam başka bir şey göstermek zorunda kalacağım.
Bir de size evinizi nasıl kaybetmeyeceğinizi söyleyeyim. Mesela gezmeyi seviyorsunuz oyunda, uzaklara gittiniz. Bunun iki yolu var. Birincisi şöyle çok yüksek bir kule yapmak. Böyle koya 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 iyice çıkıp üstüne birkaç meşale koymak. Bu bayağı uzaktan bile fark edilebilir yani. Şuradaki uzaklık ayarınız yüksek değilse şu ağaçtan daha uzaktaki yerlerdeki evinizi anlayabilirsiniz kule sayesinde. Veya şöyle bir şey yapabilirsiniz. Evinize girin. F üçe basın. Şu anda e, tabii ki siz göremiyorsunuz. Şuradaki çizgiler yüzünden ama e, yüz yirmi üç diye bir şey yazıyor ama nasıl göstereyim? Daha sonra göstereyim en iyisi bunun bölümün sonunda. Nasıl kasmaz hale getirebilirim? Şunlardan kısaya çekelim, biraz daha az görürüz ama oyunumuz daha iyi olur. Normalde kasmaz ama hem video çekip hem video sıkıştırmak, yüklemek falan uğraşınca bayağı bir kasma yapıyor. O yüzden kusuruma bakmayın artık, zaten benim suçum da değil. Bunlar bal kabağı. Bal kabağı ne işe yarar diyorsanız, yeterince çok creeper patlatmadan creeper öldürebilirsem birkaç tane ve onlardan düşen bir toz oluyor. Barut. beş tane biriktirebilirsek size bomba yapımını göstereceğim, yani T N T. Hı. Biriktiremezsek de canımız sağ olsun. Kim şu anda gözüküyor. Arkadaşlar ekranın sol üst köşesinden biraz aşağı önce bir X yazısı, Y yazısı ve Z yazısı var. doksan üç şu anda X yazısı ve gittikçe değişiyor. Bir çizgi yüzünden göremiyorsunuz ama bakın şimdi yüz oldu. Yani bu koordinattır. X koordinat, Y yükseklik. Bakın zıpladığım zaman biraz artıyor. Z de diğer bir koordinattır. Bunu alırsanız koordinatlara mesela elliye yüz mü koordinatınız? Gidersiniz böyle biraz gidersiniz gidersiniz. Bir de yüze gidersiniz böyle. Evinizi bulursunuz bu şekilde. Ve e, ben hep bunu kullanırım. Hatta evime gidip şimdi kullanacağım. Bir tepeye çıkayım. Evimi bulayım. Önce.
Çünkü nerede olduğunu gerçekten unuttum ve en son bal kabağı diyordum. Bal kabağı ne işe yarar? Bal kabağını kafaya takabiliriz böyle. Böyle bir şey oluyor. Yani pek iyi göstermiyor. Savunma da vermiyor ama oyunda Enderman denilen yaratıklar var ve o Enderman'ler ona baktığımız zaman direkt bize sağ yanımıza ışınlanıyor. Işınlanabilen bir yaratıklar. Ben şunu bir uzağa alıp evimi bulayım, sonra yine kısarım. Ya da ben evimi bulayım, koordinatını alayım, sonra devam ettiririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimi bulduğum bir kule yaptım ufak. Şey olsun diye, neydi görebileyim belli bir uzaklıktan diye. Şu anda baktığım zaman X'i yüz olarak bakıyorum ben. Yakınlarda olduğu için yani yazmayacağım. X yüz, yüzde iki yüz diye aklımda tutacağım. yüzde iki yüz, yüzde iki yüz, yüzde iki yüzden bilmem görünüyor çünkü. Ve gece oldu. Şimdi biraz creeper avlayıp o patlayan yaratıklardan yani size e, bomba yani T N T yapımını göstereceğim ve ok yapımını, bir de tarımı göstereyim bu bölümde. Çok neydi lazım bir şey aslında, o yüzden. Tarım için ya niye gece yapıyorsunuz derseniz de yaratık çıksın diye. Yani yaratık çıksın ki avlayayım. Orada bir iskelet oluşmuş. İskelet de çok önemli gerçekten. Ondan çıkan kemiklerle gübre yapılıyor ve anında büyütebiliyorsunuz tarımda. Mesela buğday yetiştiriyorsanız belli bir zaman beklemeniz gerekiyor ama bir saniyede bir tıkla büyütebiliyorsunuz bundan çıkan kemikler sayesinde. Ama önce onlar gübre yapmak lazım ve gübre yapması da gerçekten çok kolay. Kemiği crafting table veya şuraya bir tane kemik koyduğumuzda bize üç tane gübre veriyor. Ben üç tane alayım. Ve şu, şu gördüğünüz şeylerden de e, buğday çıkıyor arkadaşlar. Ben hemen tarımı yapmaya başlayayım. Belki siz göremiyorsunuzdur, emin değilim. Ben gayet rahat görüyorum ama siz göremiyor olabilirsiniz. Ve size bunlardan yeterince ağaç çıkarsa olta yapmayı ve ok yapmayı öğreteceğim. İki tane daha ihtiyacım var. İki tane daha ipe ihtiyacım var. Biraz avlanayım. Spawn noktam belirli olduğu için rahat rahat gezinebiliyorum yani. Öldüğüm zaman evimin yakındayım. Gidip itemlerimi alabilirim.
Öleceğim. Oh. Gelin şimdi. Kılıcım, gördüğünüz gibi kılıcım kırıldı. Çünkü canı bitmişti. Ve beş level oldum. Ölmek de istemiyorum. beş level çöpe gider çünkü öldüğüm anda. Ve gördüğünüz gibi <laughs> bu şekilde de öldürebiliyoruz. Ama bir tanesi boşa gitti. Tam beş tane. Bir tane de creeper öldürebilirsem. Ve öldüm gördüğünüz gibi. Şimdi gidip itemlerimi almam gerekiyor. Şimdi size yeterli itemim olduğu için ve itemlerim nerede olduğunu bilmediğim için. Hadi zombi. Evet, zombiyi de öldürdük. Hemen size ok yapımını, olta yapımını ve tarımı gösterip videoyu inek görürsem ineği de kesip zırh yapıp bitireceğim videoyu arkadaşlar. Bize biraz daha çubuk gerekiyor. Şu şekilde koyup iki tane de ip koyduğumuzda bize bir olta verir. Şu şekilde çubukları koyup şu şekilde ok ya şeyleri koyduğumuzda bize yay verir. Bu yayla okçuyu kestiğimizde düşen okları atıp e, yaratıkları öldürebiliriz. Ok yapımı da var. Ama şu anda bende ok yapımı için gerekli malzemeler olmadığı için bir şey yapamıyorum. Ve bana başka tarım için ne lazım? Şu yanda gördüğünüz şey, videoyu durdurup açınca bazen açılıyor. Mod demiştim en son. Ee, ki bölümlerde bir mod yüzünden çok sorun yaşadıydım. Silemediydim de üşendiğim için. Şu gö ses iskelet yanıyor. Lava düştüğünden değil ama. Çünkü gündüz gündüzleri iskelet yanıyor. İskelet ve zombi yanıyor. Ateş. Lavdaymış, ateşteymiş gibi. Neden derseniz ee, onlar e, vampir gibi tasarlamışlar. Yani vampirler güneşte yanıyor. Biraz saçma. Pek de anlatamadım ama güneşte yanıyor. O iki yaratık, geri kalanına bir şey olmuyor. Bir tek örümcek kör oluyor, yani göremiyor, size saldırmıyor. Pasif bir yaratık oluyor. Siz ona vurmadığınız sürece tabi. Vurduğunuz zaman pasif olmuyor. Sizi öldürüyor. Yani öldürmeye çalışıyor. Tarım nasıl yapılır? Benim şu anda kovam olmadığı için suyun üstüne yapmak zorundayım.
Şu şekilde dörtlü bir alan yapayım. Bir blok su, yani şuraya bir tane kazıp şuraya bir blok su koyduğunuzda kovayla, bunlar da toprak olduğunu düşün kumların. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bu kadar alana yetecek şekilde, yani şuradan şu şekilde bu kadar kocaman bir alana suluyor su. Sulamazsa ne olur? Ekinlerinizin büyütmek için önce toprağı çapalamalısınız. O çapaladığınız toprak üstünde zıplarsanız bozuluyor ama su olmazsa da bozuluyor. Size çapa yapımını göstermiştim ve bir çapaya ihtiyacımız var. Çapa, yani ne kadar bol iteminiz olursa olsun, yani değersiz bir şeyden yapın, gereksiz odundan bile yapın. Yani kazma olayı yok. Sağ tıkladınız mı? Tıkladığınız anda şey oluyor ve bil-, bildiğim ki şunlardan seed çıkıyor, yani tohum. Ve çapayla kırarsak daha çok çıkar diye bir şey duymuştum ve bu çapanın canı niye gitmiyor acaba? Bir sorun mu var bu çapada? Galiba kırdığımız zaman değil. Evet, kırdığımız zaman gitmiyormuş. Bunları çapayla kırarsak çapanın canı gitmiyor. Çok ilginç. Neyse arkadaşlar. Bakayım. on tane olmuş bile. Diyelim ki, e, çöl gibi bir yerdesiniz. Suyunuz var. Hafif bir to-, biraz toprak da var ama bunlardan bulamıyorsunuz, şunlardan. Nasıl elde ederim derseniz toprağa gelin. Yalnız çimli toprak olması gerekiyor. Gübreyi bir basın. Size ot ve mi, çiçekler falan bir şeyler çıkartıyor böyle. Bu şekilde de tarım yapabilmek için gerekli malzemeyi alabilirsiniz. Bir saniye. Ekran kaydı. Suyun içine yaptığım için de sulama derdi olmayacak. Burası benim tarım arazim olacak. Yalnız dikkat edin, yaratıklar ve domuzlar, koyunlar gibi yaratıklar sizin bu tarım arazinizi bozabilir. Şöyle sağ tıkladığım zaman işlenmiş toprak oluyor bu. Topraklar şu şekilde. Ve bunlara artık bir şeyler ekebiliriz. Bir tanesini boş işlemeyeyim. Sağ tıklıyorum, tıklıyorum olmuyor ama buraya işlenmiş toprak yaparsak sağ tıkladığımda ekilebilecek bir toprak olur. Gördüğünüz gibi tohumlarımı ektim. Bir, dört tane daha tohuma ihtiyacım var. Şu şekilde biraz daha tohum. İki tane. Üç.
Ve dört. Buraya ekerek ten. Şunları da gübre yapar, yapalım. yirmi tane gübre güzel. Şimdi bunlar sağ tıkladığımızda anda en büyük haline geliyorlar. Ee, böyle birazcık şundan biraz daha büyümüş, gördüğünüz gibi zamanla büyüyor. Ama tam olarak şu hale gelmeden kırmayın çünkü buğday vermiyor o zaman arkadaşlar. Ve boşa gitmiş olur. Şimdi tam olarak yetmedi ama belki şunu alırsam daha fazla verir. Emin değilim ama alayım şunu. Canı gitmiyor nasıl. Gördüğünüz gibi toprak bozulmuyor üstünde yürüsem de. Normal, eskiden bozulurdu ama yeni bir şeyle gelen neydi? Versiyonda artık e, üzerinde yürüsek bile bozulmuyor ama zıpladığımız takdirde bozuluyor arkadaşlar. O yüzden bunların üstünde zıp, kesinlikle zıplamayın. Yoksa bir daha e, böyle bir şeyin üstüne zıplarsanız boşa gider bunlar. Bir tanesi kırılır. O yüzden zıplamayın diyorum.